Ver, ver numaranı arkadaş.
beş yüz otuz beş.
Vallahi biz de şaştık yani, şaşırdık yani. Yani kefenin de derseler ki kefen çalındı, şimdi ona da inanacağız yani. Şimdi başlık çalındı. Şurada bak, şimdi kameracı arkadaş göstersin şurada. Başlığı kopardı. Arabayı şuraya çekti. Şöyle bir süzdü mezarlığı. Böyle bir baktı, yeni başlık nerede var? Burada var. Bu mezar da bizim muhtarımızın annesinin mezarı. İndi, bir tanesini kopardı, şu merdivene getirdi. Sonra indi, öbürünü aldı, yine merdivene getirdi. Çıktı yukarı. Sağa sola yine tekrar baktı. Kimse yok. Aldı koydu arabasının birini arkasına, birini koltuğun üzerine. Buradan geri geri gitti.
Ne yazık ki e, demek bugünleri de görecektik. E, ben yazıklar olsun öyle kişilere diyorum. Ben onlara insan diyemiyorum. Öyle kişilere diyorum yazıklar olsun. Çünkü ölüleri bile rahat bırakmıyoruz. E, şu anda benim annemin mezarı başlıkları dördüncü oldu. Bundan bir sene önce başladı. E, annemin mezarı e, İhsan Çolak, e, ondan sonra Zehra Çolak, E, e, Muhammed Akyüz, en sonunda annemin Fatma Şen olarak dört, e, dördüncü, şimdi bizim mezarlığımızda dördüncü başlık çalınması. E, bunu şimdi aynı kişi yapıyor. Başka kişilerin yapacak olduğunu zannetmiyorum. Aynı kişi buraya dadandı, hep de yeni başlıkları seçiyor. Nerede bir yeni başlık onu alıp gidiyor, sildiriyor. Ve şu anda ben de karakoldaydım, jandarmadaydım. Ee, orada e, ne yaptım başlıkları dedim ana ki ben ben özür diliyorum, e, ben şeytana uydum dedi. Beni bağışlayın dedi. Dedim vallahi seni Allah da inşallah bağışlamaz dedim. Biz seni hiç bağışlamıyoruz dedim. Dedi ki ben zararını ödeyeyim dedim. Ben senin zararını, paranı istemiyorum. Sana yazıklar olsun dedim. Aynısını ben senin annene babana yapmış olsam, başlıklarını almış olsam dedim, sen ne yapardın? Ben gidip annemin orada başlıkları çalındığını gördüm. Ben ağladım. Ben dün sabah geldim buraya, ben ağladım. Yazıklar olsun böyle kişilere. Yazıklar olsun. Hayır, mahalleden değil, başka bir mahalleden. Bir sene önce yine aynı kişi, aynı mahalleden olan kişidir. Benim çünkü mahallemde öyle e, yapacak olan hiç zannetmiyorum. Çünkü bu yapılacak bir şey değildi. E, benden özür diledi tabi karakolda. E, ben şeytana uydum dedi. Ben de özür dilerim dedi. O başlıkları ben çalmamam lazımdı dedi. Dedim sana yazıklar olsun. Dedi ya ben de ha dedim ki o başlıkları dedim. Gel dedim tak dedim. Dedi ki ben başlıkları sildim dedi. E, başkasına beş yüz liraya sattım dedi. E, demek ki yazıklar olsun. Yazıklar olsun böyle kişilere.